Herkese merhaba arkadaşlar. Şöyle kamerayı ayarlayayım. Bugün sizlerle birlikte odamı toplayacağız. Odam aşırı bir şekilde dağınık.
Bu hiçbir işe yaramaz ki.
Arkadaşlar bu yaptığım şeyi sizlerle paylaşmak istedim.
Belki de oyun koydukla nasıl da iyi vakit geçirdiğimi göstermekten başlar.
Üstümde ilk önce sorunun cevabını cevaplayacağım arkadaşlar, şeyin sorusunu. Bunu neden giydim? Onu soruyorsunuzdur. Arkadaşlar kışın çok soğuk ve bizde kaloriferler yanmıyor.
Bunlarla ne yapabilirim ki?
Klimamız var ama annem onu yakmıyor. Ondan da elektrik geliyor sonuçta. O yüzden annem ondan bunu giymemi istedi. Ben de onu kıramadım. Ayağımda yün çoraplarım var. Şöyle göstereyim, topuğu patlamış.
Hiçbir şey anlaşılmıyor. Benim resmim o kadar iyi değil ki.
Ayağımda yün çoraplarım var arkadaşlar. Bu kışta sizlerle birlikte odamı toplayacağım arkadaşlar. Bu videomu beğenirseniz devamı da gelecek arkadaşlar.
Keşke bu filme makyaj kullanmanın bir yolu olsaydı. Filmin içinde oturup seni yazmalıyım.
Hemen odama gidiyoruz. Şöyle gidelim. Bu arada arkadaşlar daha çocuk olduğum için çizgi film izliyorum. Bu arada arkadaşlar gözüm güzel mi diye yorumlara yazın arkadaşlar. Ben gözümü herkesten farklı buluyorum niyeyse. Şimdi şuraya ayarlayayım kamerayı. Arkadaşlar sizi koyduğum yere bakın. Şuraya koyuyorum arkadaşlar, kitapların oraya. Tamam. Buradan zaten bu tarafı görebilirsiniz. Ama şu tarafı temizleyeceğim zaman kamerayı oraya ayarlayacağım. Hemen şöyle yapıyorum. Burayı daha temizlemeyeceğiz. O tarafı gideceğim. O yüzden o tarafa kamerayı ayarlayacağım. Peteğin üstüne koysam. Yok, perde itiyor bunu. Tamam, tuturdum. Tamam, ilk önce yatağımdan başlayacağız arkadaşlar. Zaten o yüzden yatağıma kamerayı çevirdim. Burada bir askı var. Çiçiği bunu atıyoruz. Şimdi burada ceket var. Bunu atıyoruz. Burada bir çanta var. Bunu açıyoruz. Buradan çıktı. Şimdi bu yatağı düzelteceğiz arkadaşlar. Biraz şöyle yana doğru. Tam görüyor musunuz? Evet, görüyorsunuz. Şimdi daha net görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar alttaki şeyi de üstteki şeyi de iki battaniyeyle yattığım için alttakini de üsttekini de şöyle temizliyoruz. Zaten yatağımı toplamaya pek önem vermeyen bir insanım. Kalktığım zaman ben genellikle arkadaşlar kalktığım zaman annemi uyandırırım. Çünkü annem bazen o kadar derin yatar ki şey yapar ve ben de tabii kendi başıma kahvaltı hazırlayamadığım için annemi çağırmak zorundayım. Bu tarafı şeyini.
Annemi kaldırmak da bir saat sürer arkadaşlar. O yüzden ben de bu kadar yani. Ben yatağımı zaten annem karışmıyor bana yatağımı toplamak açısından. Sadece bu aralar yatağımı toplamamı istedi. Şimdi arkadaşlar bu arada şunu şey yapmak zorundayım. Şunu çıkartalım mı? Artık üşümüyorum. Tamam, çıkartabiliriz. Annem zaten bana bunu şey isteyerek giymedi. Ben üşüdüğüm için bunu giydim. Tamam. Altım için de kusura bakmayın. Sadece bu kadarım. Şimdi bu arada arkadaşlar sesimden de anladığınız gibi hastayım. Ama kamera kamera olduğuna göre arkadaşlar şey gamzelerim yoktu, çıkmaya başladı neyse. <laughs> Şimdi hafif gamzelerim var. Ama yok. Normalde gamzelerim yok. Tamam, yatağım bitti arkadaşlar. Çok konuşmayayım bu arada. Bu arada bunun içi. Tamam, yatağım bitti. Şimdi şu yeri toparlayacağım için yer berbat. O yüzden yere kamerayı doğru çevireceğim. Şöyle bir buz. Evet. Görüyor musunuz? Yere şeyimi attım. Ceket attım. Bunu attım. Şunu neyse bunu attım. Yer berbat yani, öyle söyleyebilirim. Daha da atıyorum yani. Daha da var burada arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, daha da bir şey yok dedim. Ne çıktı bir şey. Aa, çık çık bitmiyor. Şurada şurada da var. Tamam arkadaşlar, sanırım bu kadar. Evet, bu kadar. Bu arada arkadaşlar Barbie evimi de düzenleyeceğiz. Sadece bu tarafı değil, Barbie evimi de düzenleyeceğiz. Kamerayı Barbie evime doğru da ayarlayayım. Heh, şöyle. Size az önce şu dolabın üstüne koymuştum. Şimdi arkadaşlar bu tarafı da annem düzenlememi istedi. Annem sadece düzenli olsun diye böyle bir televizyon yapmıştım bu arada, nasıl? Tam net göremiyorsunuz ama daha da yaklaştırayım. Ya neyse. Böyle altına bir karton yerleştirdim durması için. Şöyle koyalım bunu. Bu piknik örtüsü babamın şeydi, gözlük silme şeydi ama ben bunu babamdan izin alıp piknik örtüsü veya sofra olabiliyor. Bu da ayrıca Barbie'lerimi.